Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarif sunacağım. Dereotlu peynirli poğaça. Bu lezzetli poğaçalar ailenizin ve misafirlerinizi mutlu etmek için harika bir seçenek olacaktır. Şimdi buyurun adım adım dereotlu peynirli poğaçanın yapımına başlayalım. Ben kaseye üç su bardağı un koymuştum. Dördüncü bardağı da şimdi ilave ediyorum. Toplamda dört bardak un kullanıyoruz. dört yemek kaşığı dolusu tereyağını da unun üzerine ilave ediyorum. Sonrasında bir su bardağı yoğurt ve bir, e, bir santim kadar daha su bardağının içinde olacak şekilde bir yoğurt daha ilave ettim. Bir yumurtayı komple koydum. İkinci yumurtanın akını ilave edip sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bir tatlı, bir yemek kaşığı şeker ilave ettim ve bir silme tatlı kaşığı da tuzunu ilave ediyorum. iki paket kabartma tozu kullanıyoruz ki böylelikle poğaçalarımız daha gevşek ve daha kıtır olabilecektir. Sonrasında bütün malzemeleri ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyoruz. Güzelce yoğurma işlemimizi yaptıktan sonra peynirimizin bir kısmını içine ilave ediyorum. Kıyılmış yarım bağ dereotunu koyuyoruz ve hamurumuzu tekrar bu malzemelerle birlikte yoğuruyorum. Biraz dinlendirdikten sonra, yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirdikten sonra hamurumuz hem biraz daha şekil vermeye uygun hale geliyor. Dinlendirmek o yüzden daha rahat şekillendirmemizi sağlıyor. Sonrasında mandalina, cevizden biraz daha büyük, mandalinaya yakın bir büyüklükte parçalar alıyoruz. Elimize yapışmaması için ze-, sıvı zeytinyağı kullandım ben. Elimi hafif yağlayarak şekil vermeye başlıyoruz. İçerisine de beyaz peyniri ilave ediyoruz. Ay şeklinde kapattıktan sonra kenarlarından hafif kıvırarak, içindeki harcın taşmaması için kenarlarını hafif hafif kıvırıyor, kıvırarak tepsiye alıyorum. Bu şekilde tüm poğaçalarımıza aynı işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kenarları hafif böyle, e, küçük küçük parçaları kenara çevirip yapıştırıyoruz ve böylelikle açılmalarını engellemiş oluyoruz. Bu şekilde bütün poğaçalarımızın peynirle hazırlık aşamasını tamamlıyoruz.
Ben poğaçaların her, her birinin içine bir tatlı kaşığı kadar beyaz peynir kullandım. Aynı şekilde bu, e, kapatıp ağzındaki kısmı, e, böyle hafif küçük çimdikler atarak üstüne yapıştırarak bir nevi burgu yaparak tamamlıyoruz. Böylelikle poğaçalarımız dediğim gibi herhangi bir açılma söz konusu olmuyor. Şimdi poğaçalarımızın şekil verme işlemini bitirdikten sonra kenara ayırmış olduğumuz bir tane yumurta sarısını poğaçaların üzerine fırça yardımıyla nazikçe sürüyoruz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra ben üzerlerine bir parça susam serpiyorum. Serpmeyebilirsiniz ya da başka bir şey de kullanabilirsiniz. Çörek otu ya da, e, haşhaş tohumu da kullanabilirsiniz. Ben susam tercih ettim. Hepsinin üzerine susamını koyduktan sonra yüz seksen derece fırında gönderiyoruz. Altı üstü nar gibi kızarana kadar yaklaşık bir, e, otuz, otuz kırk dakika arasında, fırına göre de değişebilir tabii. Her fırının ısı derecesi farklı olabilir. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirme işlemimizi devam ediyoruz. Evet, poğaçalarımız gerçekten nefis görünüyor. Harika oldular. Bunlar çocuklarınızın beslenmesi için de, misafirleriniz için de veya ailenizde kahvaltıda kolaylıkla yapıp hemen, e, neredeyse çay demlenene kadar hazırlayıp sofraya getirebileceğiniz kadar pratik bir poğaça. Lezzeti de bir o kadar güzel. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız hakikaten çok güzel gözüküyor. Altını da gö-, e, göstereyim size. Altı da gerçekten mükemmel derecede pişti, kızardı. Şu anda çok sıcak olduğu için bölmek bayağı bir zorlandım bölmekte. Evet, gördüğünüz gibi şahane bir dereotlu poğaça tarifi.
Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımın eline, emeğine sağlık. Afiyet, şifa olsun inşallah. Bir başka tarifte görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, afiyetle kalın, hoşça kalın.